Viyana'da iki şubesiyle moda sektöründe hizmet veren Akarsu Moda Evi'ni ziyaret ediyoruz şimdi de. Evlilik arifesindeki çiftler için en uygun kampanyaları hazırlayan Akarsu Moda Evi aynı zamanda kuyumculuk alanındaki ihtiyaçlara da cevap veriyor. Bakalım bu hafta Akarsu Moda Evi'nde ne gibi yenilikler öne çıkıyor?
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, 16. Viyana'dan Akarsu Mode'den sizlere sesleniyoruz efendim. Burada kampanyalar tüm hızıyla devam ediyor. Sakın kaçırmayın diyorum ben sizlere. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Nuray Akarsu.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Nuray Hanım'ı her zaman elbiselerle, abiyelerle, gelinliklerle ekrana getiriyorduk. Bugün de kampanyalarımızdan bahsedecek. Burada kampanyalar tüm hızıyla devam ediyor. 2000 euroluk kampanya, neler var içinde Nuray Hanım bizlere açıklayacak efendim.
Gelinlik, damatlık, nişanlık ve de bindallı 2000 euro. Hepsi 3 dördü bir arada.
Dördü bir arada.
Evet, 2000 euro.
Sevgili izleyicilerimiz, burada güzel bir çekiliş de olacak inşallah. Yılbaşına doğru, yani yıl sonuna doğru isminizi, soy isminizi, adresinizi yazıyorsunuz. Dilek Hanım'a ya da Nuray Hanım'a teslim ediyorsunuz ve yıl sonunda çekiliş yapacağız. Sizi yılbaşına A'dan Z'ye hazırlayacağız efendim. Abiyenizden ayakkabınıza, çantanıza kadar Akarsu Mode sizleri hazırlayıp yeni yıla yollayacak efendim. Öyle mi Nuray Hanım?
Evet.
Evet, ki onu da kendileri seçebilecek tabii ki de.
Evet.